Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2015'i inceliyoruz. Evet, şu anda inceliyoruz onu. Şimdi videonun sonuna ana menüsünü koyabilirim belki montajda. Çünkü ana menüsünü çektiğim video bir yerde bileşeni başlatılamadı dedim. Bandicam. Sonra öyle bir şeyler oldu, gitti. Bu tarlayı da ben sizle birlikte ekmiştim ama artık o gitti, video çöp oldu. O yüzden şimdi yeniden başlıyoruz. Arkadaşlar Farming Simulator 2015 gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Ana menüsünü ben size videonun sonunda montaj olarak da koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu oyunda para kazanmanın en kolay yolu, yanlış gitti bir dakika. Evet. Bakın buraya bu arada C'ye basınca araca binin. C'ye basınca iç kokpiti alıyor. Bütün araçlarda geçerli. Gördüğünüz gibi pick-up'ımızı kullanabiliyoruz. En kolay para kazanma yolunu ilk önce göstereyim. Testereyi alıyorsunuz. Sağ klik yapıp şöyle mouse oynatıyorsunuz. Yan yatıyor. Sonra ağaca böyle sarı bir şey çıkana kadar zorluyorsunuz onu. Çıktı. Kesiyor. Kestikten sonra evet, gördüğünüz gibi düşmedi ama evet, bir daha keselim. Birkaç kere kesin düşer. Bazen ilkte de düşüyor. Evet. Heh. Arkadaşlar şimdi oyunda en kolay para kazanmanın yolu bu ağacı alacaksınız, bu ağacı. Şuradaki göle iktireceksiniz. O bir bug ve size para veriyor. Bayağı evde bir para. Benim şu anda 150 bin lira var. O kadar para harcamama rağmen. Burayı daha önce hiç denememiştim. Aa, çıkılıyormuş buraya. Aa. İlginç. Ben burayı bilmiyordum. Bu arada saatimi ben yeniden başlatayım. Evet. Bu arada hastayım, sesim size çok kötü gelebilir. Bana da kötü geliyor. Çünkü bu arada oyunu dokunmatik mouse'la oynanmayacağını öğrendim. Tık tıkla normal mouse'la oynuyorum. Ben şu an dokunmatik mouse'u bıraktım. Çünkü oyunu alt menüye falan atabiliyor bazen.
Şimdi arkadaşlar oyunda mağazaya tıkladığımızda P tuşuyla mağaza açılıyor. Gördüğünüz gibi satışlar var. Burada indirimli olanlar gözüküyor. Sadece %16 indirimdeymiş bu. Ben bunu alayım. Alırım. Çünkü bana çok lazımdı bu. İndirimdeymiş, aldık. Ve sonra gördüğünüz gibi burada traktörler var. En kalitelisi New Holland tabii ki de. Şaka yaptım, burada daha var. Daha bayağı var. Bayağı bayağı bir traktör var. Size anlatamam ne kadar fazla traktör olduğunu. Kaç bine? 379 bine kadar traktör var. Bunu alırsam bayağı güzel olur. Gördüğünüz gibi böyle başka şeyler de var. Ben size göstereceğim şimdi birazdan. Ve sonra evet, ve sonra tava bastığınız zaman ışınlanabiliyorsunuz. Mesela ben bu aracı ışınlandım. Şimdi birazdan şu ekinler olduysa toplayacağız. Bu arada dokunmatik mouse'la çok iyiydim. Şimdi bunu yapamıyorum. Çok kötü oldum. Şuradan bir dönelim. Evet. Ve burada şöyle bir bakalım. B tuşuna bastığımız zaman biçer döveri indirdik B'ye. Evet. Oldu mu? Olmamış daha gördüğünüz gibi. Ya da oldular, ben alamıyorum çünkü bunlar mısır galiba. Olmamışlar, evet. Bunlar mısır galiba. Ben öyle ektiğimi umuyorum. Evet, bir sesler geliyor. Şimdi daha sonra bunlar ekilmiş hali var. Ben buğday ekip toplamıştım. Onları hala satmadım. Sizlerle birlikte buğdayın nereye satıldığını hem öğrenelim hem de bakalım. Gördüğünüz gibi bu remorkun içine biçer döver şu neydi? Evet, biçer döverle boşalttım. Şu borusu sayesinde, yandaki boru. Çıkan boru. Bu arada şu anda zaman 120x'te, yani şu ESC'ye basıp şu ayarlarda 120x yaptığınız zaman ekinler çok hızlı büyür ve ben bitki soldurmayı kapadım. Bitki büyütme hızlı da. Şunlarla bir büyüsün toplarız sizlerle. Mısır için ama aletimiz yok. Toplayamayabiliriz. Sonra şöyle bir gidelim. Şunu bir takalım. Q tuşuyla da takabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Kokpit kamerasını alalım C tuşu ile. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar 9'a bastığınız zaman harita açılır. Nereye satacağınız size en yakın tarla ambarı. Nakliye alanı içinde mısır için büyük talep diyor.
Nakliye alanı. Zaten biz de oraya götürmüyor muyuz? Evet. Hayır, biz tahıl ambarına götüreceğiz. Nakliye alanına götürmeyelim. Ne olacak? Tahıl ambarı bize daha yakın. Hemen karşımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi şu römork dökme işareti olan, sarı olan. Hemen karşımızdaki yer tahıl dökme ambarı. <clears throat> Evet, şöyle bir girelim. Evet. Girdik ve birazcık, evet. Şimdi Q boşalt dediğimizde gördüğünüz gibi bir dakika size yakalamam lazım. Evet, boşaltıyor. Boşalttı. <clears throat> Ve bitti. Gördüğünüz gibi burası buraya satılıyor. Şeyde ekinlerinizi de buraya satabiliyorsunuz. Fazla para etmez. Ona göre ama bu bir ilk inceleme zaten. İlk tanıtım gibi bir şey. Sonra bir dakika şöyle bir dönelim. Evet, bunu bir götürelim. Nerede bizim tarlamız? Şurada, hemen tarlamıza götürelim. Bu yerin de tarlamıza yakın olması iyi oldu. Ve bu arada oyunumuzda iki çeşit harita var. Biri bu harita, biri de Amerika haritası. Çok iyidir. Oyunun multiplayer kısmı da var. Size onu videonun sonunda montaj olaraktan şey yapacağım, göstereceğim. Evet, şunu şuraya bırakabiliriz. Bu hala olmadı bu diyeceğim. Ve bu arada I tuşuna bastığımız zaman böyle bir yer geliyor. Şu ileriye geçelim. Depolama ücretler diyor. Mısır artıştamış. Araç seçimi. Şurada araçlarınızı sıfırlayabiliyorsunuz. Ben bunu hemen çiftliğime getireyim sıfırlayıp. Evet. Ne oluyor? Evet, ben şu traktörümle de bir gidip, yok traktörümle değil şunu. Evet, bununla Q tuşuyla öndeki de bırakalım. G'ye basıp. Heh, tamam. Kokpite geçelim. Evet ve bu arada bir dakika size bir şey daha göstereyim. F'ye basarsanız Slenderman gibi bir feneriniz var. Elinizde bir fener. Onu da yakabiliyorsunuz. Öyle işte. Şimdi gidelim hemen ala eşyalarımızın geldiği yere. Orası neredeydi? Şuradaydı. Şuradan hemen inelim. Ben buraya buğday ekmiştim. Bu tarla oyuna başladığınız ilk tarla. Öbürleri de ilk tarla. Ben hiç tarla satın almadım daha. Bu arada birazdan size şu solumuzda duran alet çim biçmeyi göstereceğim. İneklere vermeyi göstereceğim. Öyle ineklerimizi de göstereceğim. Gösterdim mi bilmiyorum ama göstermedim galiba. Silla videoda göstermiştim ama.
Ve şurada Q'la taktım gördüğünüz gibi bu şey aletimizi. Şimdi onunla o tarlaya gidelim, bir de mısırı onunla toplamaya çalışalım. Tabi mısırsa o yine tereddüte düştüm. Çünkü mısır olup olmadığını bilmiyorum. Heh. Bunu topluyor mu bu acaba? Aa. Neden? Aracı açmamız mı gerekiyor? Kesici indir. Tamam işte. İşçi bitirmiş galiba işi. Evet. İlginç bir bug mıdır bu nedir? Gördüğünüz gibi farla ilgili bir şeymiş. Şimdi bununla bir kesiciyi açıyoruz. X ile. Zaten oyun Türkçe. Evet. Almıyor. Gördüğünüz gibi ekimlerimiz olmamış da. Geri yapalım. Tamam. Arkamızda araba mı var? Ha. Bunları bir alet. Tamam, bu burada kalsın. Bunlar oluyor zaten. Şimdi size şu traktörü alayım. Traktör ile çim biçmeyi göstereceğim. Ama ilk önce bir dakika beklerseniz. Evet ve devam ediyoruz. Şimdi o makineyi ben nerede görmüştüm? Evet, burada görmüştüm. Bunu öne takıyoruz ilk önce aracımızın, traktörümüzün. Öbür taraftan takıyormuşuz. Bu arada traktörün dumanı bile görünüyor yani, çıktı. Şöyle Q taktık. Sonra arkamıza da bir şey daha takıyoruz. Ama onu sonra takacağız. Bu biçmek için, öbürünü de toplamak için onu biraz daha sonra göstereceğim. Şunu bir katlasak mı? Katla bir. Çünkü gidemiyoruz. Arkamıza ağırlık takmadık. Ağırlıksız mümkün değil. Evet. O yüzden bekliyoruz. Bir dakika durun. Şurada hemen ağırlığımızı takalım arkamıza. Çünkü devrileceğiz. Şu ağırlıkların en büyüğü hangisi bu mu? Evet. Ağırlıkların en büyüğü bu herhalde.
Şunu bir... Bu öyle de arkaya takılmıyor mu yani? Bak taktım, evet. Şimdi gidip şey yapabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Traktörümüz kalkmayacaktır. Evet. Açalım. Gördüğünüz gibi şunlar bu çimleri tarlanıza da ekebiliyorsunuz makinayla. Tohumu var yani. Şimdi çim biçme makinesini B ile çalıştırdık. V ile de indiriyoruz. Tamam, şu anda çimlerimizi biçeceğiz. Basmıyor araç diye. Hadi kaldırsan. Evet, şu anda aracımız ağırlıktan yokuş çıkamaz halde perişan. Ama geri vites var Allah'tan. Şuraya bir gidebiliyor musun? Evet, buraya gider. İndirelim aracımızı. Gördüğünüz gibi çimleri bitiyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi biçiyor ve onları daha sonra toplayacağız. İç kokpit de bayağı güzel yani. Ama oyunu dokunmatik mouse'la oynayamazsınız. Ona göre ne oluyor? Evet, daha yapıyoruz. Şöyle bunu bir kaldıralım. Evet, çünkü ana pötinleri de götürüyoruz orada. Bir araç markası şu yandaki ilk verdikleri biçme makinesinin. Birazcık tohum yapalım. Ay tohum diyorum. Çim biçelim ve sonra da evet, bir müzik sesi duyabilirsiniz şu an. Sonra da toplayıp ineklerimize verelim. Onlar da mutlu olsun, yazıktır. Şimdi şu anda biçiyoruz gördüğünüz gibi. Bu iş biraz zor. Bunu işçiye de veremiyoruz galiba. Verebiliyor muyuz? Yok, veremiyoruz. H tuşuna bastık mı veriyoruz normalde ama buna veremiyoruz. Çünkü indirelim şunu. Buradan devam edebilir. Bu kadar yeter ya, ben göstermelik bir şey yapıyorum. Tamam, şimdi şu yoldaki aletle de alacağız. Hemen buradaymış o da.
Kapadım. Tamam, kaldırdım da. Evet. Sonra şunu alalım hemen buradan. Bunu da kamyonete indiriyoruz. V'ye basıyoruz ve yemlik vagonu çalıştırmak için de B'ye bastık. Bu da toplar. Siz benim sesimi fazla duymuyorsunuzdur belki galiba. Muhtemelen. Tamam. Ve sonra şunları da alalım. Bunları da alalım. Fazla olmayacak ama göstermelik işte. Şöyle. Evet, şimdi bunları arkadaşlar hemen inek resminin olduğu yere götürelim. Dön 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 dön. Nereden gideceğiz? Şöyle. Burada değil tabii ki de. Buraya da tavuklar geliyor. Evet, tavuk da alırız belki. Şimdi bir gidelim. Yolumuz var tabii ki de. Evet, sonunda geldik. Ben böyle kesiyor olabilirim. Sonunda geldik dediğim zaman. Şimdi geldik gördüğünüz gibi. C'ye basalım daha kolay. Şimdi şuraya geriye vereceğiz şu aleti. Şöyle bir dönelim. Şöyle bir düzleştirelim. Evet, çok kolay işimiz. Şöyle bir verelim. Tamam. Q'la boşaltılıyor. Şu anda boşaltılıyor. Görelim. Evet, şu anda boşaltıyoruz. Boşaltmışız. Boşaltıyoruz değil. Evet, çok da boşaltmışız. Göz açıp kapayıncaya kadar. Evet, gördüğünüz gibi ineklerimiz de burada. Hemen onlara bakalım. Merhaba. Üzerine çıkabiliyorsunuz. Evet. Ben fazla inek almadım. 3-4 tane var. Burada da öbür normal tarz ineğimiz var. Evet, bu yiyecek galiba. Evet, yiyor. Plastiği de. Evet, şimdi arkadaşlar bu tanıtımımızın sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere değil. Şimdi size ana menüyü gösteren bir videoda hazırlıyorum. Sinyal sesinden sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi de size ana menüyü gösteriyorum. Montajda koyarım dediğim. Gördüğünüz gibi böyle bir güzel bir ana menüsü var. Giant Software yazıyor. Gördüğünüz gibi en üstten başlayalım. Kariyer bölümünde gördüğünüz gibi şeyler var. Save'ler var. Tam 20 tane save kaydedebiliyoruz. Pek de gerek yokmuş. Çok oyunculuya gördüğünüz gibi International serverlara bağlandığımız zaman simülasyon Türk var mesela. Türklerin serverındayız şu anda. Bu kadar server var. Ama çok lag var. Daha sonra gördüğünüz gibi eğitimler bölümünde ne ekleyeceğinizi filan eğitimini alabiliyorsunuz. Ben buradan çok yararlandım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra mod indir. Burada orijinal mod indirebiliyorsunuz arkadaşlar oyunda. Bu çok güzel bir özellik. Orijinal mod indirilebilmesi. Ve başarılar bölümünde de bunları bilmiyorum. Seçeneklerde gördüğünüz gibi bazı grafik ayarları falan vardı. Burada bir şey evet. Burada avro para birimi, sonra ölçü birimi, kilometre filan onlar var. Emeği geçenler var burada. 2 saat okuyacak oldu. Evet arkadaşlar, bu arayüzü de böyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.